Güzel Türkiye'me müjdeler
Üretim ve Yatırım Planlama Üst Kurulu kuracağız. Üretim ve Yatırımların Korunması Kanunu çıkaracağız.
Çalınsın, toylar kurulsun. Geliyor yeniden refah geliyor. Mehterler çalınsın, toylar kurulsun.
Mevzuat kurum yetki karmaşasına son vereceğiz. Sorunları tek noktadan çözeceğiz. Organize sanayi ve endüstri bölgeleri ile serbest bölgelerin mevzuatlarını tek kanun altında birleştireceğiz.
Fakir ve gariplere refah geliyor. Geliyor yeniden refah geliyor.
Ulusal Sanayi İzleme Yönlendirme ve Derecelendirme Sistemi kuracağız. Her firmanın Ar-Ge ve üretim kapasite ve yetenek karnesini oluşturacağız. KOSGEB ve kalkınma ajanslarını birleştirerek yeniden yapılandıracağız. Girişim irtibat ve koordinasyon noktaları kuracağız.
Bu kutlu sancağı taşımak için geliyor yeniden refah
Her yıl iki milyar T L beş yüz "start-up" firmamıza yıllığına ortak olacağız.
Geliyor yeniden refah geliyor.
Yeniden Refah Partisi.